Hikayesi ne Behzat'ın? Numarası ne daha doğrusu? Bitti, başladığı yer, yükseldiği yer. Şimdi bir sezon bitti, yeni sezona gidiyor. Hala Behzat Ç., Behzat Ç., her sahne, her aranızdaki konuşma, hepinizin canlandırdığı karakterler efsane oluyor. Neyi yakaladı Behzat?
Vallahi ben bilmiyorum Candaş, gerçekten neyi yakaladığını bilmiyorum ama biz karakterleri çok sevdik oynarken. Kendimizden çok fazla şey koyduk. Bir de ülkede hep eksik olan bir duyguyu tamamlama üzerine hep bir efor sarf edildi Behzat'ta. Sanırım bu da yerine ve hedeflerine ulaştı. İzleyici tarafından da çok sevildi tabii ki yani. Ama zor tabii ki yani hani sevgisi kadar nefreti de çok şiddetli yani hani Behzat'ın. Hani bir seyirci grubu var ki Behzat'a bayılıyor, bir seyirci grubu var ki keşke efsane olarak kalsaydı diyor yani.
Diyor mu ya? Bize hiç gelmedi mesela o.
Birkaç tane öyle
Bize geliyor.
Ne diyorlar mesela?
fanatik var yani.
Yani neden öyle kalsaydı?
İster istemez seyircinin de şöyle bir çekincesi var. Acaba Behzat Ç'nin ya yani o eski tadını vermeyecek mi gibi bir çekincesi var ister istemez.
Evet,
O çekince tabii bizde de vardı. Ama biz de çok özlemişiz. Ortaya böyle bir sezon çıktı.
Berkan endişe oldu mu böyle başlarken?
evet yani.
Ya biz çok acayip bir şey yapıp bıraktık yani yeniden başlıyoruz ama acaba oradan başlar mı bu iş? Bir endişe oldu mu ufak?
Ya o hep vardı ama bunun usta açıklamasını yaptı zaten Erdal. Bu maddenin doğası. Her ne olursa olsun yani güzel bulunan, çok iyi bulunan şeylerin tekrarında acaba mı şüphesi hep oluyor. Hep oluyor ama beni geren bir durum olmadı bu. Çünkü bizdik.
Usta sende olmuyor mu bir program mesela böyle çok iyi hissettiğinde ya ikinci programda acaba bu bir kaygı.
Vallahi mesela bu program öyle söyleyeyim sana yani. Bazen benim çok sıkıldığım programlar oluyor. Ben sana itiraf edeyim bu arada gerçekten.
Evet ya hayır,
Böyle şişiyorum programda yani.
geçen sefer masaya geldik, şimdi bir baktım ki format değişmiş yani.
Ya çok Erdal abi çok tatlı ya.
Tam Ankara formatı olmuş bu
Dükkan değişmiş.
Evet.
yani hani. Evet.
Erdal abi sevgili seyirciler, biz geçen sezonun sonuna doğru Farah'la birlikte ağırladık. O müthiş filmde Bergen'de başrol oyuncusu olarak. Erdal abi masadaydı tabii, içeri girdi stüdyodan bana böyle yaptı. Bu ne ya dedi. Bu ne dedi, biz bu ne, nasıl bir ortamda bizi ağırlıyorsun? Bu çok siyaset meydanı olmuş dedi.
Evet, biraz öyle, özellikle şeyden sonra da iyi oldu, kültür ödüllerinden sonra.
Ya tarafsız bölge olmuş bu diye.
Ben bekledim tabii yani hani sanattan da vergiyi kaldıracağız filan diye çok ama evet.
Biz de evet Sayın Cumhurbaşkanı konuşurken hazır böyle bir şey yakalamışken belki öyle bir şey diyecek mi diye bekledik ama
Evet. Ben çok bekledim ama yok, sanatta hala %40'a kadar çıkan vergimiz var.
bizim programdan da bir 15 dakika gitti. En azından sonundan böyle bir güzel haber çıkar dedik ama çıkmadı.
O da olmadı yani. Sinemadan kaldırdılar da tiyatrodan da bekliyoruz işte artık yani.
Olur mu diyorsun abi?
Hani şimdi bu seçim öncesi af geliyor, her şeyi siliyorlar falan filan ya.
Bilmiyorum. İnşallah. Zaten ülke ne zaman bir şey yakaladıysa hep seçim öncelerinde yakaladı. Bu <laughs> vatandaşlar ne zaman haklarını yakaladıysa seçim öncesinde almıştır yani.
Oo. <laughs> Doğru.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Şimdi mesela izleyicilerden gelen sorular var. Ara ara bunları soracağım. Çünkü Behzat Ç. aslında izleyicinin yarattığı müthiş bir fenomen dizi. Dolayısıyla şimdi sizin buraya geleceğinizi duyurduğum an itibariyle izleyicilerden gelen sorular benim sorularımdan bana göre daha kıymetli. Onların çoğunu sormaya çalışacağım size. Mesela bir izleyici diyor ki bütün yıllar içinde herkes değişti. Ya biz de değiştik. Bir sorar mısın? Ülke de değişti. Bir sorar mısınız? Mesela Hayalet'te, Akbaba'da, Amirim'de neler değişti?
Ama seyretmemiş o zaman bölümü. Benden başlayayım bir kere. Behzat akıllı telefon kullanmaya başladı. Yani yaşı biraz daha ilerlediği için artık sakal tıraşı olmaya başladı. Çünkü beyaz sakalları çıkmasın diye. Bu tür değişiklikler oldu yani. Hani neyin? Doğanın gereği, <laughs> maddenin.
Maddenin.
Maddenin doğası.
Abi sen hani şey diyordun, hatırlıyor musun geçen sezon sonu? Ben sana bunu sordum, dedim ki Erdal abi Behzat, Behzat, Behzat artık hepimizin çok özlediği Behzat. Sen böyle çok da sanki şey değildin. Kafanda böyle bir soru işareti varmış gibi geliyordu bana.
Şimdi bir karakteri yani karakterin oyuncusuyla yaşlandırmak mı daha doğru olur? Yoksa o karakteri kaldığı durum içerisinde değerlendirmek mi daha doğru olur? Yani ben bunu her seferinde söyledim. Yani dedim ki lütfen başka birileri de oynasın. Yani Emrah güzel bir karakter yaratmış. İyi de bunu adapte eden yazar, çizer tayfamız var. Başka bir karakter bunu tekrar canlandırabilir. Ama yani hiç kimse ona cesaret edemedi. Yani sadece Behzat genelinde değil, yani Hayalet ve Akbaba ve diğer karakterler genelinde de böyle bir şey olunca tekrar dönmeye karar verdik ama yani öyle bir seyircimiz var ki bizim, yani hani karakteri ben oynamama rağmen baştan beri Behzat öyle davranmaz diyebilecek kadar da yani yoğun işin içinde bir <laughs> seyircimiz var. Tabii bazı yeni değişiklikleri seyirci kendi içerisinde kabul ediyor. Bazılarını da kabul etmiyor. Bazıları muallakta kalıyor ama güzel olan her şey yine Ekşi Sözlük'te bunun iyi ya da kötü etkileşimin çok fazla olması, diziyi seyrettikten sonra da insanların dizi hakkında yazmaları, bizim metaforlarımızı okuyabilmeleri, yani bunların paylaşılması bizim için çok değerli tabii ki. Yani iyi gelen eleştiriler kadar kötü gelen eleştirileri de sanırım doğru bir olgunlukta değerlendiriyoruz açıkçası.
İnanç, hayatta neler değişti?
Hayalette neler değişti? Sadece hayalette değil, yazımda birçok şey değişti. Yapımda birçok şey değişti. Yani biraz önce bahsettiğimiz şüphe dediğimiz, hani şüphe duyduğumuz şey var ya, neden şüphe duyuyoruz? Birçok şeyden şüphe duyuyorduk. Yani biz sadece oyuncu olarak ya, evet her zaman yapmak istiyoruz, oynamak istiyoruz Behzat Ç'yi. Ben isterim hayaletten emekli olayım. <laughs> Tabii ki öyle bir durum var ama birçok dinamik var. Yönetim dinamiği var, yapım dinamiği var. Bunu bir araya getirdik, bir ortaya bir şey çıkardık. Neler değişti?
Ben değiştim, benim oyunculuğa bakışım değişti. O noktada hayalet yazım olarak da değişti. Biraz yansıtmaya çalıştık onu.
Nasıl, onu bir anlatsana biraz bize. Senin oyunculuğa bakışında ne değişti?
Büyüdük, 10 sene geçti. 10 sene geçti. İzledik, yaşadık hayatı, tecrübe ettik ve bu ister istemez bir değişim getirdi. Bu sefer değişim derken yani <laughs> çok uç noktalarda bir değişim değil tabii ki ama bir değişim getirdi. Bu yazımda da bir değişim getirdi. Bunu buluşturmaya çalıştık bu sefer.
Aynı soruyu Berkan sana sorayım. Akbaba'yı sorayım.
Vallahi ben olduğum yerde duruyorum ya. Çok fazla bir şey değişmedi.
Hadi be, ne olduğun yerde duruyorsun yani. Kötümserdi, daha da kötümser <laughs> olmaya başladı
<laughs> O ayrı.
Evet, bir yandan öyle.
yani. Yani <laughs> ya ondan kaynaklı böyle bir durumumuz oldu yani hepimiz için.
Ekonomi çok iyi, ekonomi. <laughs> Ekonomi çok iyi.
Sen de ne olduğun yerde duruyorsun yani.
Eskiden tiyatro yapabiliyordum, artık yapamıyorum yani.
Sakalların bile beyazlamış.
Ya şu şeyi bir verelim mi
Yok
Berkan Bey.
arkadaşlar? Şu ekonomi demişken.
ya, yok, aynen.
Şimdi tabii Behzat'ın hep bir şeyi vardır. Yani Behzat Ç'nin bir tavrı vardır abi. Türkiye'de olup biten her şeye karşı her zaman bir tavrı oldu. Yine o tavır Blue TV'deki Behzat Ç'de de devam ediyor. Bir şu şeyi verir misiniz? Şu ekonomik krizle ilgili olan VTR'yi. Bir onu bir seyredelim.
Mevzu enteresan tabii yani. Hani bu sahneler domatesciyle 3 satırda geçen sahneler. 3 repliği vardı yani. Ama öyle bir domatesci çıktı ki domates piyasasına hakimdi yani arkadaş.
Bu arada efsane oynamış hakikaten.
Efsaneydi yani.
Şahane.
Kesemedi yani devrimde.
Bir dakika, bu oyuncu değil mi abi bu?
Yok.
Nasıl değil?
Yok yani.
Bilmiyorum. Bu gerçekten şey mi? Domatesçi mi bu?
Yok, o da değil.
Yani gerçekten domatesçi de değil tabii ki de.
Ama çok şey bu, çok ya bu çok oyuncu performansı ama yani.
Ya ben ilk defa orada o sahnelerin çoğu improvize ve improvizeleri de karşılık verebilen bir
Evet, çok iyi oynuyor.
Domatesçi.
abimiz.
Evet evet, şahane
<laughs> Domatesci ya,
Şahane
sahneler.
<laughs> Bir
şahane.
abi, şahane bir
domatesçi.
Evet, şahaneydi yani.
abimiz ya.
Biz ya kesemedi zaten devrim yani. Bir başladık hikaye. Nereden keseceğini bilemedi yani. Ondan sonra aktı zaten bütün hikaye. <laughs> 2 sayfalık sahneler olmaya başladı.
Berkay şey ne diyorsun? Yani Behzat'ın her dönem yani her dönem bir tavrı oldu. Memlekette olup biten bir şeyle ilgili Behzat Ç'de bir sahne, bir laf, bir şey hep gördük. Ve o bir şey hep sokaktaki insanın da canına dokunan bir şeyin seslenişi oldu. Bu birazcık Behzat'ın artık doğası değil mi? Yani film, dizinin doğası.
Evet, evet. Neden olmasın? Sonuçta Türkiye'de yapıyoruz bu işi. Türk oyuncularız ve bu halk için yapıyoruz.
Ve o halkla yaşıyoruz, o sistemle yaşıyoruz yani.
Evet ve bu halkın parçasıyız. Başka bir şeyden bahsetmek çok saçma olmaz mı? Ben bir cümle kurmuştum. Papua Yeni Gine'ye çekmiyoruz bu diziyi. Türkiye için çekiyoruz dedim. Sonrasında gittim.
Papua Yeni Gine'ye.
Bir baktım orada da ekonomik kriz.
Papua Yeni
<laughs>
Gine'si 5.34.
Ya.
Türk lirası. Lafa geldi miydi adamlar yaprakla geziyor diyoruz. Ama 5.34.
O yüzden gidemedin değil mi?
Gidemedim.
Evet.
Hayır ama bu arada şeymiş ya, o dün öğrendik, Maliye Bakanımız şey dedi.
<laughs>
Türk lirasının daha değersiz olması ihracat açısından çok büyük nimet dedi. Biz mesela bunu biz söylesek muhtemelen Türk lirasıyla ilgili böyle bir yanlış bir şey söylemekten başımıza 40 tane iş gelir ülkemizin milli parası ilgili ama öyleymiş.
Hakaretten.
Biz de onu yeri öğreniyoruz. O yüzden rahat rahat söyleyebilirsin yani.
Yani.
Kendini rahat bırakabilirsin ya.
Evet, biz de yani bu son dönemde yeni yeni şeyler öğrenmeye başladık ekonomi konusunda diye düşünüyorum ben.
Ekonomist olduk.
Öğreniyoruz da, devam da
Ne
Evet, evet.
ediyor.
güzel oyuncu olacaktık, ekonomist olduk da ülkecek.
<laughs> İnanç sen ne diyorsun?
Ya ben şunu diyorum ya, ben İstanbul Taksiciler Odası Başkanı'nın adını niye biliyorum? Yani özet olarak o. Her şey olduk bir anda. O kadar her şeye hakimiz ki ekonomiye hakimiz, şeye hakimiz yani. Ülkemiz öyle yaşatıyor bizi.
Bir dönem sadece herkes yani ya topçuydu ya oyuncuydu. Şimdi herkes her şey oldu.
Her şey. Mecbur bir de. Yani
Ama o iş birazcık popüler bir şey Erdal abi. Her şey olduğun zaman televizyonda tartışma programlarına çıkabiliyorsun.
Yapma, oraya girme ne olursun.
Vallahi
<laughs> Oraya girme ya, oraya girme ne olur.
şöyle bir sana bir şöyle bir trivela ile orta yapayım dedim böyle şeye doğru, göğsüne doğru.
Yok yok. Ya onu ben yumuşattım da yani gelişine vurursam şimdi senin için iyi olmayabilir. Hani yeni sezona da başlayacağız falan filan yani.
Ben alışayım be abi biraz.
evet, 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 evet.
<laughs>
Abi yaşadığımız dönemin en büyük derdi ne sence?
Görünür olmak. Ya bizim en büyük derdimiz o. Bu internet, TikTok vaziyetlerinin hepsinin en büyük derdi o. Yani haberlerin doğru ya da yanlış olması, bilgilenmeden tut da bütün bunların en büyük derdi görünür olmaktan geçiyor. Belki Maliye Bakanımızın da derdi o yani. O yüzden bu tür şeyleri söylüyor. Bilmiyoruz tabii ki yani. O bir muamma. Ama yani görünür olmak bence çağımızın virütik bir hastalığı yani.
Böyle bir şöhret telaşı ama biraz daha kolay şöhret olunabilen bir zeminde.
Evet yani tabii o influencerlar yok, internetin de tabii buna mecra sağlaması da cabası tabii ki yani. Ama yani o zaman da ne oluyor biliyor musun? Doğallık ortadan kalkıyor, samimiyet ortadan kalkıyor. Yani nasıl diyeyim, aforizma cümlelerde yaşayan böyle klişe adamlar haline geliyoruz ki ben görünürlük olduğunu düşünüyorum yüzyılın derdinin.
Berkan sen ne diyorsun?
Aman sendecilik diyorum ya, derdi.
Biraz açsana.
Herkes her şeyden şikayetçi ama hiç kimse bir şeye müdahale etmemek konusunda ısrarcı. Aman ama lafa geldi miydi herkes şikayetçi. Herkes müjdarip ama fiiliyata geçen kimse yok.
Konuşuyoruz konuşuyoruz, hiçbir şey olduğu yok yani, hiçbir şey
Evet, evet,
O zaman eylemsizlik mi diyelim acaba?
yok. Eylemsizlik.
evet.
Olabilir, eylemsizlik diyelim.
Sana göre öyle mi?
Bir yandan öyle tabii ki eylemsizlik, çok şikayetimiz var ama çözüm yolumuz yok. Usta dediğin şeye, biraz önce söylediğin şeye şu noktada bir avantajı da var ama bu kadar üretimin arasında kaliteli şeyler de çıkıyor. Ama öyle çok ufak görünür oluyor.
Anladım, tamam.
Çıkıyor diyorsun ha?
<laughs> Çıkıyor tabii.
<laughs> Ya bayağı çıkıyor diyorsun.
Yani şey, alameti farikası olan adam bazen kendini belli ediyor yani bu kadar ne diyeyim hani bu internet çöplüğünün içinde diyeyim.
Şimdi mesela bir sürü şey yapılıyor.
Yeni çok
Polisiye dizi yapılıyor, mafya dizisi yapılıyor. Bir sürü bu şeyde frekansta dizi yapılıyor. Ama bir tane daha Behzat Ç'ye çıkmadı. Bırak bir tane Behzat Ç'ye, benzeri de çıkmadı abi. Madem o kadar güzel şey yapılıyor, niye böyle yakınından geçen bir şey bulamadık biz?
doğru.
Hadi buyur. <laughs> Tamam işte.
Hadi buyur, doğru.
Hadi.
Yok, ben çok kolay bir sebep sonuç ilişkisi. Çünkü Emrah bir yazar, bir roman hikayeci. O yüzden karakterlerini iyi işleyen bir kalem. Karakterleri iyi işlediğiniz zaman biz seyirci olarak bu karakterlerin peşine düşüp o hikayeyi onların gözünden seyredebiliyoruz. Ama yani son 10 yıldır baktığımız zaman bir olay örgüsü var. Her seferinde o olay örgüsünün peşinden koşuyoruz izleyici ve karakterler olarak. Aradaki bence matematiksel fark bundan kaynaklı. Behzat Ç. salt karakter üzerinden bir hikayedir. O yüzden de karakterlerin peşine takılır seyirci. Onlarla kendini empatisini sağlar, özdeşleştirir yani.
Edebi altyapısı var diyelim yani.
Evet.
Kesinlikle bir edebi altyapısı var.
Ama şöyle de yani şimdi isim verip insanları şey yapmayayım ya da yapabilirim aslında ama çok <laughs> sahiden edebi eserlerden uyarlanan diziler de var.
Mesela?
Demeyeyim abi şimdi çok buraya gelip giden <laughs> insanlara bizim de işimiz mi, yapma bunu. Yani yazarların kalemi.
Siyasetçilere ver yansı, bir sanatçılara gelince yani her şey reyting meselesi ya.
Ya var işte öyle şeyler ya.
Mevzu bu ya, var ya siyaset.
Aynı etki olmuyor ya abi. Yani o bir edebiyatçının kaleminden çıkması, iyi bir kitabın, iyi bir romanın uyarlanması her zaman ekranda iyi bir diziye dönüşmüyor.
Niye Bihter neydi?
Ziyagil.
Evet neydi o eserin adı ya? Bir anda gitti aklım. Aşkı Memnu değil mi?
Aşkım.
Evet.
Yeniden bak ikinci tura dönüyor işte yani.
İkinci tura dönüyormuş galiba.
Keşke Behzat da öyle.
Üç mü? Nasıl? Biri de mi oldu onun?
3 tabii Aydan Şener de mi vardı?
Aa evet tabii tabii çok haklısın.
Aa, bir önce de var tabii.
Bir öncesi de var.
Tabii tabii.
Üçüncü tura dönüyor mesela yani. Demek ki
Dönmese mi keşke peki, ne dersiniz mesela?
niye dönmesin?
Bir bakalım bir de niye dönmesin
Niye
Doymadık mı abi?
ki?
dönmesin?
Yani
Niye dönmesin yani?
Niye dönmesin ki? Bir yandan bu şeyin de işareti yani dönüyor ve demek ki üretilen bir şey yok. Bir geriye dönüş var yani.
Keşke edebiyat bu şekilde kullanılabilse ve tekrar adapte edilebilse, yorumlanabilse, uyarlanabilse keşke yani de.
Hatta bir yandan şeyi de söyleyeceğim ki hatta çok başka bir yorumunu izleyebilsek mesela.
Keşke, keşke.
Keşke bizi şaşırtsa. Ya bir yandan öyle bir durum var.
eyvallah yani böyle bu söylediğin gibi olsa çok ala yani, ne diyebiliriz ona, ama öyle de olmuyor ya.
Bir yandan öyle bir idealimiz var.
Mesela galiba müzikte de böyle bir şey var şu an. Yani son dönemde dinlediğimiz şeylere bakın. Hep böyle 90'larda falan dinlediğimiz güzel şarkılar.
Ve çok mutsuz.
Evet. Çok acayip yeni şarkı var ama çok az.
Ama ve de mutsuzlar.
Evet.
Son zamanlarda dinlediğim müziklerin hepsinde bir kendi içerisinde tatlı bir mutsuzluk, memnuniyetsizlik akıyor yani.
Ülkenin haleti ruhiyesi olabilir mi?
Enteresan. Olabilir yani. Hani fırtınadan önceki son sessizlik gibi belki de.
<laughs> Oyun alıp havalarımız bile efkarlı. <laughs>
<laughs> Ya evet ya, geçen ne kadar doğru bir yerde okudum ben, çok güzel yazmışlar. Böyle oyun havalarının içerisinde biz mesela oynuyoruz ama o kadar bazıları acıklı sözler ki.
Usta sözleri böyle yazsan okusan ya Allah Allah adamın bir derdi var dersin ama.
Ağıt yani.
Evet tabii ve biz bununla oynuyoruz yani.
Tabii ki.
Ya şu sahne de müthiş ama bu arada şu ilk başlarken ki bu sizin o Ankara havasını duyup indiğiniz sahne müthiş.
Evet, evet, evet.
Erdal abi ne oynamışsın sen ama ya.
Oynatıyorlar ya. İnanç iyidir.
Niye ben bu Ankara havası ortaya çıkınca niye ben?
İnanç efsanedir yani. Çok güzel
Öyle mi? İnanç sen
Estağfurullah.
döktürür tabii yani.
Ankaralı mısın sen?
Ankaralıyım.
Berkan sen?
Ben de.
Öyle mi? Ha bak ben Erdal abi biliyorum, sizin Ankaralı olduğunuzu şu an.
Evet.
Ankaralıyım.
Ondan o sahne o kadar doğal.
Ya.
Sahiden yapmışsınız yani.
Bizim hikaye biraz tuhaftı tabii ki yani. Hani bizim bir gece kulübümüz vardı. O zamanlar inançlar işte öğrencilerdi daha dil tarihte. Bedava biraya geliyorlardı. Ben onları öyle kandırıyordum.
Doğru.
<laughs> Ama yani efsane bir 2 yıl falan geçirdik bizim. Bir gece kulübümüzde oyunlar falan oynuyorduk vesaire. Oradan sonra zaten gece kulübünü kapattık, Behzat çıktı.
Denk geldi.
Denk geldi. Ondan sonra hep beraber o tarafa geçtik.
Berkan aslında hayalet rolü için hazırlanmışsın sen. Doğru mu bu?
Evet. İlk.
Sonra Akbaba'ya dönmüş. Bu hikayeyi ve inancın hayalet oluşunu bir dinlemek isteriz sizden.
Dur, ben de dinlemek isterim bir saniye.
Yok ben anlatayım, ben oradaydım çünkü yani.
Evet.
Ben Serdar abilerle buluştum, oyuncular gelecek abi dedim vesaire. İşte fotoğraflarına baktı Berkan'ın. Dedi hayalet olur dedi o dedi o olur dedi. Fatih'i de görmüştü o zaman. O da dedi Harun dedi o çocuk dedi gelsin dedi, o da bakalım dedi. Sonra Berkan gelmeye başladı, saçlarını böyle ata ata Ankara sokaklarında. Serdar abi gelişine baktı. Dedi bu Akbaba dedi.
<laughs> Bu böyle.
<laughs> Ama benden audition'ı hayalet olarak almışlardı. <laughs> Evet.
Çok iyi. Ondan sonra peki hayaletin sana dönüşü nasıl oldu?
Benden audition hayalet olarak aldılar. Ben hayalet <laughs> Berkan Bey.
Bana kimse Akbaba oldu demedi.
Benden Akbaba audition'ı almadılar.
Yok ya, gelişinden belliydi yani diye Serdar abi söyledi. Akbaba geliyor dedi.
Ama role bu kadar yakışması hakikaten.
Tabii ama hepiniz için öyle yani.
Bütün karakterler yani.
Şüphesiz öyle de yani. Bu
Bütün karakterler öyle yani. Eray keza, Ege abi, Ayça.
Herkes. Aramızdaki iletişim.
Ege abi çılgın çılgın.
Bir değişik bir şey oldu böyle bir başladığımızda da o anda belki farkında değildik ama daha sonra fark ettiğimiz bir böyle bir aura mı denir ona? Bir şey yakalandı ve onu gördük yani.
Ya Candaş, set şöyleydi. Bizim gerçekten endişelerimiz var yani. Başladığımız zaman. Ama sete bir baktık ki biz kameranın arkasındaki her bir insan için söylüyorum bunu. Behzat Ç'ye karşı büyük bir Sevgileri var. Yani bu sevgi öyle bir hale dönüşmüş ki yani bu bir hani nasıl uhrevi bir görevmiş gibi takıldılar yani. Her biri.
Behzat geri dönüyor havasını.
Yani oradaki insanların size motivasyonu çok yüksekti. Ya o kadar saçma şeyler oldu ki. Birinci haftanın sonunda babam öldü. Benim bir an önce gitmem gerekti. Hemen döndüm. Çünkü oradaki insanların motivasyonunu zedelemek istemedim yani. Kızımla sahne oynuyoruz. Bir şey oldu, ameliyat olmak zorunda kaldı. Bir taraftan Behzat çekiyoruz, bir taraftan derin ameliyat oluyor, bir taraftan set devam ediyor. İnancın keza çekerken o kadar büyük aksilikler oldu ki hayatlar kaybedildi, bir şeyler bir şeyler oldu ama biz hiçbirimiz o setin arkasındaki o motivasyonu bozmamak için hiçbir şeyi görmezden geldik. Her şeyi görmezden geldik yani hayatımızdaki olumsuzlukları. O yüzden yani benim için hani bütün Behzat sezonları çok değerlidir. Ama bu sezon artı bir değeri vardı benim için. Yani yaptığımız için arka tarafta nasıl bir enerjiyle değerlendirildiğini görme şansına eriştik açıkçası yani.
Müthiş. Berkan sen ne diyorsun?
Katılıyorum bunların hepsine. Gerçekten katılıyorum.
Çok izleyiciye yansıyor ama biliyor musunuz bu? Yani bu sezon, bu sezonki bu bahsettiğiniz hikaye, biz bunu bilmiyoruz. Biz sadece ekranın önden seyrediyoruz ve görüyoruz ama bu çok yansıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bir şey var ve o bir şey Behzat'ta çok özlediğimiz bir şey ve o bize geçiyor. Yani işte her anında geçiyor.
Bu kadar talihsizliğe rağmen çok motiveydik. Şöyle bir durum var. Katılacak mısınız bilmiyorum. Özlemişiz de bir yandan.
Evet tabii canım.
Çok özlemişiz. Ya birlikte oynamayı da özlemişiz.
Evet. Evet.
Tamam, özelinde Behzat Ç'yi, Erdal abi Behzat Ç'yi oynamayı.
Sadece izleyici değil özleyen.
Birbirimizi öpmeyelim diye söylemiyorum ama bunu yani.
Tamam. <laughs>
<laughs> Yoksa tabii çok özlemişiz ya.
Özlemişiz.
İzleyiciler şey soruyor. Diyalogları ne kadar doğaçlama, metne ne kadar bağlı kalıyorsunuz diye soruyor. Üçünüze de sorayım.
Yönetmen izin verdiği kadar. <laughs> Doğaçlıyoruz. Bazen ucunu alamadığımız oluyor ama
Aslında biz sonuna kadar bağlı kalıyoruz da.
Ya kes sesi çok geç geliyor bizde. <laughs> Yani bir
ben bunu nereden bağlayacağım diye. <laughs>
kes sesi biraz geç geliyor. Yani biz konuşuyoruz konuşuyoruz o nereden? Çünkü ya improvize olduğu için 3 tane kamerayla çekiyorsun ama bazen de ekstradan açılara ihtiyacım var. Yani nasıl bağlayacak yönetmen? Bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. Ama bizde çok geç geliyor yani. Seviyoruz bir de oynamayı gerçekten özlemişiz biz.
Aynen, aynen.
Bir de karakterleri de özlemişiz biz yani.
Bir de şey durum var. Yani ben açık konuşayım. Berkan da beni bırakın. Biz o sahne bitmez. Bitmez, bitirmeyiz.
Bitmez tabii. Evet.
Bitirmeyiz. Sağarız o sahneyi. Sağdıkça sağarız. Bakarız nerede falan filan.
Ya domatesci bile baksa ne
Peki abi sen
Evet yani.
hale geldi <laughs> adam
Abi
3 cümle var
yani.
domates.
dedin, oradan koskoca bir şey çıkmış yani bayağı.
Ustaya bu arada tebrikler. Domatesçi abi özlemiş.
Sen ne diyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun dedi. Aha dedim tamam bu ya. Bu işte, evet bu yani.
Şimdi ben size memleket sorunlarının çok işlenmesine dair bir şey sordum ama yine bir izleyici sorusu var. Deniyor ki Çekiç ve Gül'de göçmenlerin örgütlenmesi üzerinden bir komplo teorisi de anlatılıyor. Sizin bu soruna bakış açınızı merak ediyor izleyiciler birer oyuncu sanatçı olarak.
Yani bizde bir askeri disiplin vardır.
Ya ne güzel Behzat Ç. oyuncularını misafir etmek. Başka dizi oyuncusu falan alsak burada böyle minnoş minnoş şeyler konuşuyor oluruz. <laughs> Böyle ne güzel ya. Şahane ya. İyi ki geldiniz vallahi. Buyurun Erdal Bey.
İyi, güzel. Tekrar geleceğiz buraya, belli oldu.
Göçmenler dedi şimdi yani öyle bir mevzu ki yani hani nasıl yapacağız yani onu?
Evet, oradan doğru. Evet, bir yandan.
Göçmenlerin, ben konuyu kaçırdım.
Bıçak sırtı.
Abi ben düzen seviyorum, düzen seviyorum.
Göçmenlerin
O düzenin içerisinde kendi örf, adet, gelenek ve göreneklerimin içerisinde yoğrulabilecek bir yapı varsa bu benim başımla beraber. Ama bu yapının içerisine karşı çıkacak bir yapı varsa o zaman kendi birlik bütünlüğümü bozdurmamak için elinden gelen gayreti de gösterebilirim. Bu kadar net. Yani hepimiz için de bu böyledir diye düşünüyorum açıkçası. Tabii ki insan seviyoruz. İnsan seviyoruz ama biz de kendimizi eğitirken yani hani ağaç kavuğundan çıkmadık ki bizim de kendi örf, adet, gelenek ve göreneklerimizle olgunlaştığımız bir yapımız var yani. Hani bunun ötesinde bir işi kabul etmek mümkün değil gibi geliyor bana.
İnanç.
Çok zor soru ya. Çok yani çok çok fazla dinamik var, çok fazla detay var ama Behzat Ç. özelinde şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani evet tamam bunu işledik ve Behzat Ç'nin görevi de aynı zamanda. Çünkü tamam bir anti kahraman. Bunu işledik ama benim kendi fikrim, bilmiyorum ki, o kadar bir şey sordun ki saatlerce konuşabiliriz bunu. Yani çok yaralı
Dinliyorum.
Ulan söyle işte lan ne yani ortada bir top çevirip durdun hep yani.
konu. Doğru, biraz şey oldu değil mi? O patos şey oldu.
Ya ben Almanya'ya gittim abi. Almanya'ya baktığım zaman bizim Türk işçilerimiz Alman yasalarına, durumlarına, örf, adet, gelenek, görenek, kurallarına birebir uyuyorlar. Uyabiliyorlar yani. Demek ki yani o eğitime sahipler yani. E sen de geliyorsan eğer bir toplumun içerisinde o toplumun kurallarına uymak zorundasın. Uyamıyorsan o zaman devlet bunu o yapıya getirmek zorundadır yani.
Uydurmak zorunda.
Uydurmak zorunda. Yani ben bakıyorum şimdi kamplar yok, direkt mahallelere yerleşilmiş. Yani hani devlet konusunda kendi içerisinde bir okullaşma yapısı da yok. Yani çocuklara karşı da bir eylem planı yok. Yani hasbelkader bir durumun içerisindeyiz. Bu büyük sorun bence. Bu sorunun da hani çok daha itidalli bir şekilde halledilmesi gerektiğine inanıyorum açıkçası. Çünkü o bir senaryoda da başladı. Kentsel dönüşüm için boşaltılan evlerin hepsine şu anda mülteciler yerleşmiş durumda. Yani şimdi bu da hani evet, sakal bıyık hikayesi şimdi.
Çok Behzat'ta da çok bu sezon var olan bir şey bu.
O zaman sen o evleri niye boşalttın?
Yani
Berkan, sana da sorayım aynı soruyu.
ben böyle bir şey olmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Sebebim de şu. Böyle bir düzensizlik, kimin kimin nerede olduğu belli olmayan, kimin girip kimin çıktığı bir ülke olmak istemiyorum açıkçası ben.
Bu kadar basit.
Ya %1
Yani ben nasıl yönetileceğim diye birileri oy kullanamaz.
eğitim seviyesi düşmüş %1.
Evet, Almanya'da insanlar en son 10 sene önce gelmiş Türkiye'ye tatile. Onda da 15 gün kalıp gitmiş. İnsanlar benim nasıl yönetileceğim hakkında oy hak kullanıyor. Ve 30 sene daha gelmeyecek o insanlar Türkiye'ye.
Geçen.
Suriyeliler baş tacıdır, tamam buyursunlar, zorda kalmışlardır, komşuyuz, yardım ederiz.
Tabii.
Ama bunun bir düzeni olmalı. Ben burada vergi öderken o insan ödemiyorsa bu sıkıntıdır. Ben burada bir takım şeylerle mücadele ederken onlar kafasına göre takılıyorsa ve ben kendi ülkemde ikinci sınıf vatandaşı durumuna düşüyorsam bu bir sıkıntıdır. Eğer buna bir çözüm bulunamıyor ise zaten toplum içinde bunun sıkıntısı çıkacaktır.
Ya şey çok acı abi. Geçenlerde bir akademisyenin makalesinin giriş cümlesiydi bu. Diyor ki Türkiye'nin dışarı verdiği göçle, yani işte giden mühendislerimiz, bilim insanları, tıp doktorlarımız falanla aldığımız göçün ekonomik, sosyo, kültürel ve eğitim seviyesi arasındaki fark 100 yıl falan diyorlar yani.
E tabii canım.
Yani bu çok, yani bu ülkedeki herkesi mutsuz edecek, üzecek bir şey bu.
Çok önemli cümleymiş.
Bir milletin %1 yani eğitim seviyesi düşmesi ne demek ya?
Eğitim seviyesinin düşmesi değil mi?